Pendiksporlu futbolcular yeşil sahaya çıkıyor. Şampiyonluk için galibiyet bekliyoruz. İlk düdük geldi. Pendikspor müsabakaya başladı. Pendik'te parçalı bulutlu bir hava hakim. Zemin futbol oynamaya gayet müsait. İki takım futbolcuları da pas yaparak oyunu devam ettiriyorlar. Maçın başından beri Pendiksporlu taraftarlar bir an olsun susmadı. Büyük bir destek var kırmızı beyazlara. Sol kanatta Nazilli. Bir pas şimdi içeriye orta. Defansta kafayı vurdu Berkay. Zahit'te kaldı top. Sol kanatta Onur. Onur'a pas. Onur içeriye baktı. Serdar Deliktaş içeride, yerden pas. Zahit yetişemedi topa. Baskı var Pendikspor'dan. Serdar Deliktaş da ileri çıkmaya çalışıyor Pendikspor. Serdar etkili vuruşları var. Pasını ulaştırdı Onur. Onur Eriş ceza sahasında Serdar Deliktaş. Zahit top istiyor. Zahit'e doğru ama defans girdi araya. Serdar'ın pası. Zahit. Zahit sol ayakla vurdu. Top üstten out'a çıkıyor. Pendikspor pas yapıyor. Kenarda teknik direktör Osman Özköylü'nün futbolcularına uyarıları var. 40. dakikanın içerisindeyiz. Serdar Cansu aldı şimdi topu. Serdar sağ kanatta Gökçan. Gökçan buluşu topla. Çekerse tehlike olur. Gökçan Kaya topla devam ediyor. Şimdi Muhammed. Muhammed Akarslan vurdu. Top az farklı dışarı çıkıyor. Solda Selçuk top istedi. Topu da aldı. Kademede Serdar Cansu var. İçeriye pas. Kaleye bir vuruş. Top direkten döndü. Zahit. Zahit Fındık. Muhammed. Hızlı bir atak olabilir Pendikspor adına. Onur. Onur'un içeriye pas. Serdar Deliktaş iyi kontrol edemedi. Serdar Deliktaş'tan baskı var. Hakemin düdüğü geldi. Serdar Deliktaş'ın faul yaptığını hükmediyor maçın orta hakemi Özgür Reha Alıcı. Serbest vuruş hızlı kullanıldı. Şimdi bir aşırtma vuruş. Top Pendikspor ağlarıyla buluşuyor.
Emir Alagöz orta alanda topu aldı. Pasını ulaştırdı Zahit. Zahit'ten top kaybı. Müsabakanın orta hakemi ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Nazilli Belediyespor'un 1-0'lık üstünlüğüyle devre arasına giriliyor. Sertaç topla ilerliyor. Pasını ulaştırdı Muhammed. Onur şimdi ceza sahasında. Onur Eriş içeriye orta. Kimse yok, defans vurdu kafayı. Emir'in pası sağ kanada. Gökçan. İçeriye baktı Gökçan. İçeriye bir orta. Onur'un bulunduğu noktaya. Onur gelişine vurdu. Seken top üstten alta çıkıyor. İkinci yarının başlamasıyla kenarları iyi kullanmaya başladı Pendikspor. Şimdi Onur'da kaldı top. Görkem! Görkem! Görkem değerlendiremedi pozisyonu. Seken top. Tehlike devam ediyor. Kaleye vuruş. Pas farklı dışarı çıktı. Tek kişilik baraj var. Serbest vuruş için Emir Alagöz'de Muhammed Akarsan topun başında. Nazilli Belediyespor defansı çizgi halinde. Serbest vuruş kullanıldı. Defans vurdu kafayı. Onur'da kal top. Onur'un vuruşu üstten out. Serdar Cansu söktü aldı topu orada. Serdar sağ kanadı görürse tehlike olabilir. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Gökçan ceza sahasında. Gökçan çekti. Pasını ulaştırdı Emir'e. İleride top istiyor Onur. Sol kanatta Sertaç Çan var. Top sağ kanatta. Serdar Cansu içeriye baktı. İçeriye orta. Görkem indirdi. Vuruş. Sertaç Çan kalecide kaldı. Defans yerleşmeye çalışıyor. Sağ kanatlı top. Etkili geldi Nazilli Belediyespor. Yerde kalan oyuncu Mert Çapar oldu. Maçın orta hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Haydar uzandı ama kurtaramadı. Nazilli Belediyespor 2-0 öne geçiyor. Golü atan isim Mert Çapar. Uzun pas. Defans vurdu kafayı. Gökçan. Gökçan kaleye. Kalecinin son müdahalesi top dışarı çıkıyor. Nazilli Belediyespor etkili geliyor. Aytaç. Aytaç kaleye. Top direkten ağlarla buluştu. Öncesinde kalkan bayrak var. Offside kararı.
Fatih bıraktı. Ceza sahasında Nazilli Belediyespor. İçeriye orta Aytaç. Aytaç vurdu kaleye. Top az farklı dışarı çıkıyor. Onur'un pası geçmedi. Tekrar Onur'da kaldı top. Onur sevdiği pozisyonlar. Pasını ulaştırdı. Kaleci girdi araya. Gökçan. Gökçan geçerse tehlike. Açtı ortasını. Defans vurdu kafayı. Emir. Pendikspor'un hata devam ediyor. Emir vurdu. Kaleci uzandı. Çeldi topu. Gökçan. Gökçan ceza sahasında vurdu. Defanstan döndü. Serdar Cansu gelişine. Defans tekrar vurdu kafayı. Köşe vuruşu kullanılacak. Pendikspor'da oyuncu değişikliği olacak. 10 numaralı forması Onur Eriş yerini 60 numaralı Bekir Karadeniz'e bırakıyor.
Pendikspor'umuzda oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 10 numaralı formasıyla Onur Eriş, giren oyuncu 60 numaralı formasıyla Bekir Karadeniz.
Yine bir oyuncu değişikliği. Emir Alagöz yerini Erhan Kara'ya bırakıyor. Umut kullandı. Boşta kalan top Erhan vuramadı. Bir kart çıktı. Erhan'a kırmızı kartı görüyorum. Erhan Kara saniyeler önce oyuna dahil olmuştu. Kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Erhan'ın yaptığı hareket kırmızı kartla cezalandırıldı. Sağlık görevlilerini oyundan oyuna davet ediyor maçın orta hakemi. Müsabakanın ikinci yarısına en az 6 dakikalık uzatma dakikası ilave edildi. Gökçan. Hata devam ediyor Pendikspor'un. Gökçan'ın pası Muhammed. Muhammed geçerse tehlikeli olur. Muhammed Akarslan. Bekir. Bekir Karadeniz ceza sahasında. Bekir'in pası Muhammed. Muhammed'in yerden pası. Elle müdahale var mı diye bakıyorum. Sarı kart çıktı. Penaltı noktasını gösteriyor maçın orta hakemi. Taha Balcı penaltı noktasında. Düdük geldi. Taha Balcı vuruşu golle sonuçlandırıyor. Uzatma dakikalarında golü buldu Pendikspor. Serdar Cansu. Son fırsat olabilir. Taha Balcı. Sertaç Çam. İçeriye orta. Kaleye doğru. Kaleci elinden kaçırdı. İkinci hamleyi ve kontrol etmeyi başardı. Süheyl Çetin. Pendiksporlu tüm futbolcular ileride. Doldurdu Süheyl. Görkem vurdu kafayı.
Süheyl. Maçın orta hakemi müsabakanın son düdüğünü çalıyor. Pendikspor 1, Nazilli Belediyespor 2. Pendiksporlu taraftarlar takımı tribünlere çağırıyor. Mağlubiyete rağmen destekleri devam ediyor takımlarına. Maçın anlatımında ben spikeriniz Samet Övüç, kamerada Ece Muyucu ve İrem Aydın sizlerle birlikte olduk. Sürçülisan ettiysek affola. Önümüzdeki müsabakalarda görüşmek üzere. Pendikspor YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Pendikspor'a dair tüm gelişmeler Pendikspor sosyal medya hesaplarından paylaşılıyor olacak. Kendinize iyi bakın.